Merhaba arkadaşlar. Bugün Kendi Yapabilirsin kanalımızda basit bir kuluçka makinesi ısıtma cihazı yapacağız. Bu cihazların yerine ben daha önceden ampul kullanıyordum. Fakat bu ampuller patlayabiliyor arkadaşlar. Patladığı zaman da kuluçka makineniz aşırı soğuduğu için içerisinde civcivleriniz ölüyor. Bu yüzden kendimiz hem sağlam hem güvenilir bir rezistans teli yapacağız. Hem ısıtması daha güzel, kuvvetli bir ısıtıcı olacak. Hem de yumurtalara zarar vermeden üfleyerek ısıtacak arkadaşlar. Bunun için bir tane şöyle bilgisayar fanı, çıta. Bunlar 8 santimlik çıta arkadaşlar. 8 santime 2 santim. Ve şöyle 0,5 milimetrelik rezistans teli arkadaşlar. Bu 50 metre, bunu 30 liraya almıştım. Şimdi de yine o civarda fiyatları ama 50 metre arkadaşlar. Yani bunu kullanarak nereden baksanız 25-30 tane kuluçka makinesi ısıtıcısı yapabilirsiniz. Bizim kullanacağımız sadece 55 santim 2 tane rezistans teli olacak arkadaşlar. Bunları ben kestim, hazırladım. Şimdi bu çıtalarımızı şöyle iki tanesi altta, iki tanesi üstte olacak şekilde birbirlerine vidalayacağım. Ağaç vidasıyla. Evet arkadaşlar, şöyle sandık, küçük sandık gibi bir şekil elde ettik. Şimdi rezistans telimizi burada iki kat yapacağız. O yüzden böyle engebeli yaptım. Yani tam böyle düz bir şekilde kare yapabilirdim. Ama öyle yapmadım. Şöyle iki kat yapmış oldum. Şimdi rezistans telimi geçirmek için buraya vidalar yerleştireceğim. Ve ilk önce onların da deliklerini deleceğim arkadaşlar. Buraya sırasıyla 4 tane delik deleceğim. Yukarıya da 4'er tane delik deleceğim. Şimdi arkadaşlar delmiş olduğum bu deliklere vida yerleştireceğim. Vidalarım benim 2.9 milime 16 milim.
Evet arkadaşlar, vidalama işlerim tamamlandı. Şimdi buraya rezistans telimi bağlayacağım. Şöyle 55 santimlik rezistans teli kestim diyordum. Şimdi burada bir yeri artı bir yeri eksi olarak belirlemem lazım. Ben çapraz olarak artı eksi belirlersem buradan sarmaya başladığım zaman şurası artı şurası eksi olsa ben buraya şöyle rezistans telimi şöyle şuraya sıkıştıracağım. Sonradan buraya rezistans telimden başka enerji vereceğim. Teli de bağlayacağım ama kabloyu şimdilik bu şekilde dursun diye bağladım. Şimdi rezistans telimizi dolayacağız arkadaşlar. Şöyle. Yalnız bayağı bir gergin olması lazım. Şimdi burası da eksi olacak. Oraya da rezistans telimi şöyle sarıyorum şimdilik. Şimdi aynı işlemi yukarıya uygulayacağım arkadaşlar. Bakın burada rezistans telim 5 tane tel var. Aynısını yukarıya yapacağım. Yani burada çapraz olarak rezistans teli yine olacak. Yine oraya da 55 santim bir tane rezistans teli kesiyorum. Bunu da hemen şuradan alabilirim. Buradan başlarsam.
Şuraya bir kez dolayıp sıkıştırıyorum. Şimdi burada yukarıdan bir tane döndürdüm. Buradan karşıya alıyorum. Buradan yine karşıya. Şurada arkadaşlar bakın, vidanın kıyısına kaçırmışım. Buradan çıkabilir. O yüzden tekrar geri alıyorum. Buradan karşıya. Buradan da yine diğer vidaya bağlayacağım. Evet, şu an rezistans teli ile ilgili bağlantım bitti. Hiçbir rezistans teli birbirine değmiyor arkadaşlar. Birbirine değme ihtimali de yok. Gayet düzgün ve sağlam oldu. Şimdi bunu fan bağlayacağım. Ve fanın da bağlantılarını yapacağım buraya. Bakın bir tane bilgisayar fanımız var. Bu bilgisayar fanımız normalde kırmızıya artı siyah eksi verdiğimiz zaman bu tarafa doğru dönüyor. Yani şu tarafa doğru bir hava akışı oluyor arkadaşlar. Buradan havayı çekiyor. Bu tarafa doğru üflüyor. Bu bizim koyacağımız rezistans üflediği yerde olması lazım. Yani buradan üflemesi lazım ki buradaki sıcaklığı alsın, ileriye götürsün. Hem fanımız zarar görmesin. Eğer bu ters olursa, yani biz fanı buraya koyarsak buradan sıcaklığı çekecek ve buradan verecek. Bizim fanımıza direkt sıcak geleceği için bizim bu fanımız yanar. O yüzden bunun ısıtacağı yönü, üfleyeceği yönü çok önemli. Böyle koyarsanız hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bu zaten aşırı ısınan bir rezistans teli değil. Eğer fan arızalanır, bir sıkıntı olursa böylelikle bir kazayı, yanmayı engelleyecek şekilde, yani fazla ısınmıyor. Ama yine de bunları Çıtayla değil, daha sağlam yanmaz bir malzemede kullanabilirsiniz. Şimdi biz bu şekilde kullanacağız. Ve bunu buraya yapıştıracağız. Yapıştırmadan önce bağlantılarını yapalım. Şimdi şu tarafa biz artı bağlantısını yapacağız. Buraya artı bağlantıyı yaparken fanımın kırmızısıyla bizim güç kaynağımızın kırmızısını aynı yere bağlayacağız. Kırmızı kablosunu. Bakın. Aynı yere bağlıyorum. Sonra vidamı gevşeltip buraya onu da sabitliyorum. Şimdi vidamı sıkıştıracağım. Evet, şu an artı bağlantımızı yaptık. Eksi bağlantımızı da arkadaşlar karşıdaki vidaya yapıyoruz. Yine bunu ayırmıştık. Şöyle fanımın kablosunu besleme kabloma bağlıyorum. Buradan vidayı gevşelteceğim. Buraya yine vidamı sıkıştırıyorum. Şimdi şuradaki fazlalık rezistansımı keseceğim. Herhangi bir yere temas etmesin diye. Şimdi fanımın üzerine yaptığımız rezistansı yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar kuluçka makinamın içerisine bunu rahat bir şekilde sabitleyebilmek için altına bir kontraplak yapıştıracağım. Evet, bu şekilde istediğim yöne kaydırabileceğim. Şimdi arkadaşlar bir deneme yapalım. Fanımıza enerji vereceğiz. Bakalım sıcaklığı falan nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, fanımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Rezistans telimiz de gayet güzel bir şekilde ısıtıyor. Eğer fanda herhangi bir sıkıntı olursa bizim bu aksamımız yanmasın diye aşırı bir sıcaklık verecek şekilde ayarlamadık. Yani burada eğer rezistans telimizi biraz kısaltırsak daha yüksek ısı verir. Ama bu kez bizim fanımızda herhangi bir nedenle arıza olursa bu kez buradaki ahşabı yakar. Bu da hiç istemeyeceğimiz bir durum. Yani kuluçka makinesi komple yanabilir. O yüzden böyle yaptık. Şimdi ben kuluçka makinemin içerisine koyacağım. Yani bir kuluçka makinesi yapıyorum. Onun içerisindeki havayı bakalım ısıtabilecek mi, ısıtamayacak mı? Bunu deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu benim yakında yapacağım kuluçka makinesinin zemini boş olarak, şu an içi boş. Ama bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle 56 santime 46 santim. Yüksekliği de 40 santim arkadaşlar. Bayağı büyük. Şimdi bunun içerisine biz yapmış olduğumuz ısıtıcımızı koyduk. Bu ısıtıcıya enerji vereceğim. Bakalım ne kadar zamanda ısıtacak veya hızlı bir şekilde ısıtacak mı? Yine şöyle karşısına bir tane termometre koyuyorum. Bu da arkadaşlar şu an içerisi 14 derece. Bayağı bir soğuk. Bir de yalıtımı da çok iyi değil şu anda. Sadece üstünü kapatacağım. Ve üzerine bir ağırlık koyacağım. Şu kabloyu koysam yeterli herhalde. Evet. Şimdi ben ısıtıcıma enerji vereceğim. Bakalım nasıl olacak ısınması. Evet, şu an enerjimi verdim. Fanın zaten sesini duyabiliyorum. Bakın şu an zaten yükselmeye başladı. Bizim normalde 37,5 dereceye ihtiyacımız var. Bakalım 37,5 dereceye çıkartacak mı? Evet, kameradan da gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Hem arkadaşlar bu fanla birlikte ısıyı komple her tarafa dağıttığını düşünüyorum. Hem de gayet güzel bir şekilde ısıtma yapıyor. Yani şu an lamba olmuş olsaydı lambanın olduğu yerdeki yumurtalar aşırı ısınacaktı ama diğer yumurtalar fazla ısınmayacaktı. Böyle komple etrafa ısıyı ulaştırdığını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, 37 dereceye çıktı. Şu an gayet güzel bir şekilde hala sıcaklığı artmaya devam ediyor. Kuluçka makinesinde rahatlıkla bunu kullanabiliriz. Şimdi ben kendim kapatmak zorundayım. Çünkü herhangi bir termostat koymadım ve bu şekilde ısıtabildiği kadar ısıtacak bu. O yüzden kendim durdurmam lazım. Bakın 38, 39 gidiyor. İçerisinde herhangi bir şekilde arkadaşlar hiçbir yere zarar vermiyor. Yani kuluçka makinemin içerisindeki köpük, strafor hiçbir yer zarar görmedi. Ve şu an elimi soktuğumda sadece bir ılıklık hissediyorum. Ama bakın bizim termostatımız burada. Tam direkt dibine koymadık. Yani yukarıda da olsa bunu nereye koyacaksak oraya koyabiliriz. Bakın şu karşıda da kesinlikle herhangi bir sıcaklık yok. Gayet güvenilir bir şekilde arkadaşlar bizim kuluçka makinesi ısıtıcımızı yapmış olduk. Zaten üzerine herhangi bir kızarıklık yok. Kızarıklık olmayacak şekilde hafif bir sıcaklık verecek şekilde ayarladık. Yani bizim için önemli olan sadece 37,5 dereceye ulaşabilmesi. Yani kuluçka makinemiz için ne gerekliyse o kadar. Daha fazla olmasına gerek yok. İsteseydik bunları çok kırmızı yaparak anında ısıtabilirdik ama hem tehlikeli olurdu, straforumuzu eritebilirdi, fanımız zarar görebilirdi. Eğer fan da zarar görürse zaten buradaki fazla sıcaklık buradaki ahşabı da yakabilirdi arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.